Hoş geldiniz. Elimizdeki kaynaklar bizi bu defa Anadolu'nun kalbine, güçlü ama bir o kadar da e, gizemli bir medeniyete, Friglere götürüyor.
Evet, çok ilginç bir konu.
Şöyle bir zaman makinesine atlayıp, Büyük Hitit İmparatorluğu'nun o dramatik çöküşünden hemen sonrasına M Ö on ikinci yüzyıla gidiyoruz.
Tam bir kaos dönemi aslında.
Kesinlikle o dönemde Orta Anadolu'da devasa bir güç boşluğu oluşmuştu. Peki bu boşluğu kimin doldurduğunu hiç merak ettiniz mi?
İşte cevap Frigler.
Cevap, işte bu derinlemesine inceleyeceğimiz halk, Frigler. Amacımız onların kökenlerini, efsanelere konu olmuş krallarını ve arkalarında bıraktıkları o şaşırtıcı derecede zarif kültürü kaynaklar üzerinden aydınlatmak. O zaman hadi bu konuyu bir masaya yatıralım.
Bence burada en büyüleyici olan nokta Friglerin efsane ve tarihi nasıl iç içe geçirdiği. Yani hepimiz Kral Midas'ı duymuşuzdur, dokunduğu her şeyi altına çevirmesi.
Veya Gordion'un kördüğümü.
Aynen öyle. Bunlar harika hikayeler. Ancak sizin de dediğiniz gibi arkeolojik kanıtlar, komşu medeniyetlerin kayıtları bize doğuyla batı arasında adeta bir köprü kurmuş, çok daha karmaşık ve etkileyici bir kültürün resmini çiziyor. Efsanenin o sis perdesini aralayınca çıkan gerçek Frigler bence çok daha ilginç.
O zaman en temelden başlayalım. Bu insanlar nereden geldi? Kaynaklar onların Anadolu'nun yerli halklarından olmadığını söylüyor, değil mi?
Doğru. Herodot gibi antik yazarlar, Friglerin aslen Avrupa'dan yani Trakya ve Makedonya bölgesinden gelen Brigler olarak bilinen bir halk olduğunu iddia ediyor.
Anladım. Boğazlar üzerinden Anadolu'ya geçip zamanla Frig adını alıyorlar.
Aynen öyle. Ve arkeoloji de bu anlatıyı büyük ölçüde destekliyor. M Ö bin iki yüzler civarında o büyük Tunç Çağı medeniyetlerinin çöktüğü kaotik dönemde Balkanlardan Anadolu'ya doğru kademeli bir göç dalgası görüyoruz.
Yani bu ani bir istila değil.
Hiç değil, daha çok yavaş, nesiller boyu süren bir sızma, bir yerleşme süreci gibi düşünmek lazım. Hatta gelecekteki o görkemli başkentleri Gordion'a yerleşen ilk Friglerin oldukça basit, zemini toprağa gömülü, yarı yeraltı kulübelerde yaşadığına dair kanıtlar var.
Ha, yani karşımızda atlarıyla gelip her yeri fetheden bir ordudan çok yeni bir yurt arayan bir halk var.
Kesinlikle bu.
Peki bu basit yarı yeraltı kulübelerde yaşayan insanlardan o anıtsal yapılar inşa eden güçlü bir krallığa nasıl geçtiler? Bu dönüşüm bir gecede olmamıştır herhalde.
Yok, kesinlikle olmamıştır. Kaynaklar bu geçişin detayları konusunda biraz sessiz kalsa da arkeolojik tablo bize ipuçları veriyor.
Yaklaşık böyle bir üç yüz yıllık sessizlikten sonra M E dokuzuncu yüzyılın sonlarına gelindiğinde Gordion'un bambaşka bir yere dönüştüğünü görüyoruz.
Nasıl bir yere?
O basit köy gitmiş, yerine devasa surlarla çevrili, içinde megaron planlı, yani ortasında ocak olan büyük, görkemli saray yapılarının olduğu anıtsal bir kale gelmiş.
Bu çok büyük bir değişim.
Muazzam bir değişim. Bu durum dağınık kabile yapısından artık merkezi bir otoriteye sahip organize bir devlet yapısına geçildiğini gösteriyor. Muhtemelen bu süreçte önce küçük beylikler halinde örgütlendiler ve Gordion adını o efsanevi kurucu kral Gordias'tan alan bir beyliğin merkezi olarak parladı ve diğerlerini egemenliği altına aldı.
Gordias ve meşhur Kördüm. Ama asıl efsanevi kişilik onun oğlu Midas. Dokunduğu her şeyin altına dönüşmesi, ceza olarak verilen eşek kulakları, bunlar çocukluğumuzdan beri bildiğimiz masallar.
Hı hı.
Ancak sizin paylaştığınız kaynaklar bu masalların arkasında çok daha gerçek, çok daha politik bir Kral Midas portresi olduğunu söylüyor. Sanırım çıkarılacak en temel ders bu. Bildiğimiz efsanevi Midas'ı tamamen unutmalıyız.
Kesinlikle. Karşımızda lanetli bir kral değil, Doğu ile Batı arasında satranç oynayan son derece zeki bir politikacı var. Bu en önemli ayrım.
Peki bunu nereden biliyoruz?
Dönemin süper gücü Asur'un kayıtlarına baktığımızda karşımıza Muşkili Mita diye bir kral çıkıyor. Altından ya da eşek kulaklarından tek kelimeyle bile bahsedilmiyor.
Hiç mi?
Hiç. Aksine Asur için baş ağrısı yaratan, kurnaz ve hırslı bir siyasi aktör olarak tanımlanıyor. M Ö yedi yüz on yedi yedi yüz dokuz yılları arasında Asur'a karşı Güneydoğu Anadolu'daki geç Hitit beylikleriyle sürekli ittifaklar kuran, onları isyana teşvik eden bir lider görüyoruz. Nüfuzu başkenti Gordion'dan yüzlerce kilometre öteye, Toros Dağları'na kadar uzanıyordu.
Ama Midas'ın bu ittifak kurma çabası Asur'un gözünde onu bir sorun olarak etiketlemedi mi? Yani bu hamleler aslında kendi sonunu hızlandırmış olabilir mi? Süper güce kafa tutmak tehlikeli bir oyun olsa gerek.
Çok tehlikeli bir oyun ve Asur Kralı ikinci. Sargon, Midas'ın bu hamlelerine çok sert karşılık verdi. Midas'ın müttefiklerini, Kargamış gibi şehirleri teker teker ele geçirdi ve Frigya sınırına dayandı.
Eyvah!
Tam bu sırada Midas'ın şanssızlığı ya da belki de şansı olarak doğudan yepyeni ve çok daha vahşi bir tehdit ortaya çıktı.
Kimler?
Kimmerler. Karadeniz'in kuzeyinden kopup gelen ve önlerine çıkanı yıkan atlı göçebe savaşçılar Anadolu'ya girdiler.
Bu durum Midas'ı tamamen strateji değiştirmeye zorladı. İki cephede birden savaşamam diye düşünmüş olmalı.
Bu ilginç bir ikilem. Peki ne yaptı? Düşmanının düşmanı dostumdur mu dedi?
Hayır, tam tersini yaptı. Pragmatik bir hamleyle daha büyük ve organize tehdit olarak gördüğü Assur ile barış masasına oturdu. İkinci Sargon'a elçiler ve değerli hediyeler gönderdi.
Yani bir nevi teslim mi oldu?
Asur kayıtları bunu net bir şekilde bir boyun eğimi olarak yorumluyor. Hatta bu barıştan sonra Frig Sarayı'nda sürekli bir Assur elçisinin bulunduğu ve Midas'ın hareketlerini gözlemlediği belirtiliyor. Yani evet, bir nevi vasal, yani bağlı bir kral konumuna düşmüş olabilir.
Bu çok çarpıcı. Bir yandan Asur'a boyun eğiyor, hatta bir vasal durumuna düşüyor. Diğer yandan kaynaklar Midas'ın batıya, yani Yunan dünyasına yönelik çok farklı bir yüzü olduğunu söylüyor.
Kesinlikle.
Yunan bir prensesle evlendiği ve Yunanistan'daki Delphi'de bulunan ünlü Apollon Tapınağı'na bir barbardan gelen ilk adak olarak kendi fil dişi ve ahşap işlemeli tahtını hediye ettiği yazıyor. Bu boyun eğen bir kraldan çok kendine güvenen bir jest gibi duruyor.
İşte Midas'ın dehası da tam olarak burada ortaya çıkıyor. Bu iki yüzlü politika bir çaresizlik değil, tam aksine müthiş bir stratejik zeka ürünü. Midas, Anadolu tarihinde hem Doğu'nun ezici gücü Asur'la hem de Batı'nın yükselen gücü Yunan şehir devletleriyle aynı anda diplomasi yürüten, onlarla kültürel ve siyasi ilişkiler kuran ilk demir çağı krallarından biriydi.
Hı hı.
Doğu'da pragmatik bir şekilde hayatta kalır, kalmaya çalışırken Batı'da kendini eşit ve güçlü bir hükümdar olarak sunuyordu.
Bu durum Frigya'yı çok özel bir konuma getirmiş olmalı.
Kesinlikle. Frigya'yı sadece bir krallık olmaktan çıkarıp Doğu'yla Batı arasında hayati bir kültürel ve ticari köprü konumuna getirdi.
Midas'ın bu yoğun diplomasi, krallığının zengin ve hareketli bir yer olduğunu düşündürüyor. Peki bu zenginlik ve hareketlilik sıradan insanın hayatına nasıl yansıyordu? O meşhur geometrik desenli kaseleri yapan sanatkarın veya tarlasını süren çiftçinin dünyası nasıldı?
Estetik anlayışına sahip olmaları ve sanatkarlıkları. Kendilerine has, adeta bir marka haline gelmiş sanatsal bir imzaları var. Geometrik bezeme.
Evet, o desenler çok karakteristik.
İster ince işçilikli ahşap mobilyalar olsun, ister tunçtan yapılmış büyük kazanlar, ister dokumalar veya seramik kaplar, hepsinde zikzaklar, gamalı haçlar, eşkenar dörtgenler gibi tekrar eden geometrik desenleri görürsünüz. Bu onların görsel kimliğiydi. Özellikle de ahşap işçiliğinde kelimenin tam anlamıyla birer ustaydılar.
Evet, Gordion'daki büyük tümülüsten çıkarılan mobilyalardan bahsediliyor kaynaklarda. Tek bir çivi bile kullanılmadan birbirine geçme tekniğiyle yapılmış masalar, paravanlar, bunlar iki bin yedi yüz yıl öncesi için inanılmaz bir teknoloji.
Ardıç ve porsuk ağacı gibi farklı renk ve dokudaki ağaçları bir arada kullanarak yarattıkları kontrast, modern bir tasarımcıyı bile kıskandıracak düzeyde. Bu sadece zanaat değil, bu yüksek bir sanat anlayışı.
Ve bu ustalık sadece mobilyada değil, mimaride de kendini gösteriyor anladığım kadarıyla.
Kesinlikle.
İşte bu noktada Dağlık Frigya bölgesindeki o akıl almaz kaya anıtlarına geliyoruz. Özellikle Eskişehir yakınlarındaki Yazılıkaya'da bulunan ve halk arasında Midas anıtı olarak bilinen yapı, fotoğrafları bile nefes kesici.
Evet, evet.
Sanki dev bir tapınağın ön cephesi, olduğu gibi bir kaya kütlesinin yüzeyine oyulmuş gibi duruyor. on yedi metre yüksekliğinde devasa bir eser.
O anıtın karşısına geçtiğinizde hissettiğiniz şey sadece büyüklüğü değil, aynı zamanda o yerin sessizliği ve kutsallığı. Bunlar ana tanrıçaları Matar'a, yani anneye adanmış açık hava tapınaklarıydı.
Matar. Bu isim bir yerden tanıdık geliyor.
Gelmeli, çünkü Matar, kökeni binlerce yıl geriye Neolitik döneme kadar uzanan kadim bir Anadolu ana tanrıça kültünün Friglerdeki devamıydı. Yunanlar ona sonradan Kibele diyecekti.
Ha, Kibele, anladım.
İşte o kaya anıtları aslında bir sırrı barındırıyor. Friglerin ahşap mimarisini, yani o megaron planlı saraylarını taşa oyarak sembolik olarak ölümsüzleştirme biçimleriydi.
Bir dakika, yani aslında taştan bir ahşap yapı taklidi mi yapıyorlardı?
Tam olarak öyle. Anıtın merkezindeki o niş, yani kapı, aslında tanrıçanın yaşadığına inanılan kayanın içine açılan sembolik bir geçitti. Ritüeller sırasında insanlar o kapının önünde durup dua ediyor, adaklar adıyordu.
Ne kadar ilginç bir inanç.
İnanışa göre o kapı bir gün açılacak ve tanrıça onlara görünecekti. Yani o kayanın içinde bir ilahi gücün yaşadığı fikri modern insan için bile tüyler ürpertici.
Yaşayanlara tapınakları böyleyse bir de ölülerine verdikleri değere bakalım. Anadolu'ya yepyeni bir defin geleneği getirmişler, tümülüs. Yani ahşap bir mezar odasının üzerine yığılan devasa toprak tepeler.
Evet, başkent Gordion'un etrafı irili ufaklı yüzden fazla bu anıt mezarla dolu, adeta bir krallar vadisi gibi. En büyüğü ise elli üç metre yüksekliği ve üç yüz metre çapıyla devasa bir yapı.
Bir dakika, bu inanılmaz. Kaynaklarda bu tepenin uzun yıllar boyunca Midas'ın tümülüsü diye bilindiği yazıyor. Ama içinden çıkan iskeletin tarihlendirilmesi bu popüler bilgiyi tamamen değiştirmiş.
Kesinlikle değiştiriyor. Bu, popüler tarih anlatısının nasıl yanıltıcı olabileceğinin harika bir örneği.
bin dokuz yüz elli yedide bu tümülüs açıldığında içindeki ahşap mezar odasının ve eserlerin mükemmel korunmuş olduğu görüldü.
Evet.
Ancak iskelet üzerinde yapılan analizler ve ağaç halkası tarihlemesi mezarın M O Ö yedi yüz kırk civarına, yani Midas'ın krallık döneminden daha eskiye ait olduğunu gösterdi.
Yani Midas'a ait değil.
Değil. Büyük olasılıkla bu mezar Midas'a değil, babası Gordias'a veya belki de büyük babasına ait.
Peki mezarın içinde neler bulundu, madem bu kadar önemli birine ait?
O mezar odası adeta bir zaman kapsülü. Mükemmel korunmuş ardıç ağacından yapılmış odanın içinde tam yüz elli yedi adet tunç kap bulundu. Bunun yanı sıra o dönemin bir tür çengelli iğnesi olan süslü tokalar yani fibulalar ve yine o bahsettiğimiz inanılmaz ahşap işçiliğini sergileyen mobilyalar.
Bütün bunlar bize ne söylüyor?
Bize sadece Friglerin ahiret inancı hakkında değil, aynı zamanda yöneticilerinin ne kadar zengin ve güçlü olduğu hakkında da çok net bilgiler veriyor.
Sanatlarını görüyoruz, mimarilerini anlıyoruz, krallarının siyasi hamlelerini biliyoruz. Ama geriye çözülemeyen son bir büyük gizem kalıyor. Dilleri.
Evet, dilleri.
Kaynaklar, Friglerin Fenike kökenli bir alfabe kullandığını, yani harfleri okuyabildiğimizi ama dili bir bütün olarak anlayamadığımızı belirtiyor. Bu nasıl mümkün olabilir?
Bu durum, tarihsel bilgiye dair en can sıkıcı ve en büyüleyici sorunlardan birini gündeme getiriyor. Sebebi hem çok basit hem de sinir bozucu. Elimize geçen Frigce yazıtların neredeyse tamamı çok kısa.
Yani uzun metinler yok mu?
Maalesef yok. Genellikle şu kişi bunu adadı gibi adak yazıtları, mezar taşlarındaki isimler veya mülkiyet belirten karalamalardan ibaret. Buna ek olarak henüz Frigce ve bilinen bir başka dilin birlikte yer aldığı Mısır hiyerogliflerini çözmemizi sağlayan Rosetta taşı gibi çift dilli bir anahtar da bulamadık.
Bu durum, bir medeniyetin kapısını aralayıp içerideki sesleri duyamamak gibi bir şey o zaman.
Mükemmel bir benzetme. Sanatlarını görüyoruz, gündelik eşyalarına dokunabiliyoruz. Krallarının entrikalarını Asur kayıtlarından okuyoruz. Ama ne düşündüklerini, neye inandıklarını, şiirlerinin veya dualarının nasıl olduğunu kendi kelimelerinden okuyamıyoruz. Dillerini tam olarak çözememek, Frig dünyasını bütünüyle anlamamızın önündeki en büyük engel.
Özetlemek gerekirse, Balkanlardan göçle gelen, zeki ve pragmatik bir kral olan Midas'ın önderliğinde Doğu ile Batı arasında köprü kuran güçlü bir krallık.
Evet.
Eşsiz ve anında tanınabilen zarif bir sanat üslubu yaratmış ve kadim bir ana tanrıçaya tapan bir medeniyetle karşı karşıyayız.
Ancak kaynaklara göre Midas'tan sonra özellikle Kimer akınlarıyla güçleri zayıflıyor ve zamanla önce Batı komşuları Lidyalılar, ardından da Persler tarafından yönetiliyorlar.
Ve görkemli başkent Gordion'da yeniden Anadolu'nun sessiz bir köyüne dönüşüyor.
Evet.
Fakat Friglerin kendileri tarih sahnesinden çekilse de kültürel etkileri yaşamaya devam etti. Ana tanrıçaları Matar, yani Kibele, Yunan ve ardından Roma dünyasının en önemli kültlerinden biri haline geldi. Müzik aletleri, sanatlarındaki motifler komşuları tarafından benimsendi ve dönüştürüldü.
Yani kalıcı bir iz bırakmışlar.
Kesinlikle onlar sadece gelip geçici bir siyasi güç değil, kendilerinden sonra gelen medeniyetleri de derinden etkileyen Anadolu kültürünün temel taşlarından biri oldular.
Harika bir özet oldu. Şimdi size bu konuştuklarımızın üzerine düşünebileceğiniz bir soru bırakalım. Kaynaklar, Friglerin kayaları oyarak onları tapınağa dönüştürdüğünü özellikle vurguluyor. Bu, toprağın üzerine tuğladan veya taştan ayrı bir yapı inşa etmekten çok farklı bir yaklaşım. Bir kültür, kutsal mimarisini sadece coğrafyanın üzerine kurmakla kalmayıp, onu doğrudan coğrafyanın içine işlediğinde, bu onların doğayla, toprakla ve ilahi olanla kurdukları ilişki hakkında bize ne anlatır?